Polyanna. Üçüncü bölüm Polyanna geliyor. <laughs> Polyanna'nın ertesi gün saat dörtte kasabaya varacağını yazan telgrafı okuyunca Bayan Poli kaşlarını çattı ve kontrol için tavan arasına çıktı. Odadaki eşyalar özenle yapılmış ufak bir yatak, iki sandalye, aynası olmayan bir komodin ve minik bir masadan ibaretti. Ne çatı pencerelerinde perde ne de duvarlarda tablo vardı. Gün boyunca vuran güneş yüzünden oda fırın gibi sıcaktı. Pencerelerde sineklik teli olmadığı için camlar açılmamıştı. Tombul bir sinek vızıldıyordu. Dışarı çıkmak için kendini cama çarpıp duruyordu. Bayan polis sineği öldürdü. Pencereyi birkaç santim kaldırarak sineği dışarı attı. Sandalyelerden birini düzeltti ve odadan çıktı. Birkaç dakika sonra mutfağın kapısında durarak, Nancy dedi. Bayan Pollyanna'nın odasına bir sinek buldum. Pencereler sürekli kapalı olmalı. Sineklik siparişi verdim ama sineklikler gelene kadar camları açmamanı rica ediyorum. Yeğenim yarım saat, yarın saat dörtte burada olacak. Onu istasyonda senin karşılamanı istiyorum. Arabayı Timothy kullanacak. Telgrafta sarı saçlı, kırmızı elbiseli ve hasır şapkalı olduğu yazıyor. Tüm bildiğim bu ama sanırım onu bulmaya yetecektir. Evet hanımefendi ama siz... Bayan Polly'in Nancy'nin ne demek istediğini anlayınca kaşlarını çattı. Hayır ben gelmeyeceğim. Bence bu hiç de gerekli değil. Ertesi gün saat dörde yirmi kala Timothy ve Nancy bekledikleri misafiri karşılamak için yola çıktılar. Timothy ihtiyar Tom'un oğluydu. İyi huylu yakışıklı bir gençti o ve Nancy iyi arkadaş olmuşlardı. Fakat bugün Nancy o kadar dalgındı ki ağzını bıçak açmıyordu. İçinden sürekli sarı saç, kırmızı elbise, hasır şapka diye tekrarlıyor ve gelecek çocuğun neye benzediğini merak ediyordu. İç geçirerek umarım bıçakları düşürmeyen ve kapıları çarpmayan türden bir çocuktur dedi Timothy'ye. Ah bayan Polin'in kendisi yerine beni göndermesi hiç hoş bir davranış değil. Tren gelip yolcular inmeye başlayınca Nancy heyecanla etrafa bakındı. Kısa süre sonra kırmızı elbiseli saçları iki yana örülmüş kızı gördü. Hasır şapkasının altındaki çilli yüzü sağa sola dönüyor, belli ki birini arıyordu. Nancy çekingenlikle ona yaklaşarak, ''Siz bayan Pollyanna mısınız?'' diye sordu. Kendini bir anda bu narin kızı, kendini bir anda bu narin kız tarafından saramalanmış halde buldu. Ah sizi gördüme öyle çok sevindim ki diye haykırdı kız neşeyle. Elbette ben poliyanlayım ve beni karşılamaya geldiğiniz için çok mutluyum. Geleceğinizi biliyordum. Bayan Poliyanların bunu nereden bildiğini merak ederek eden Nancy, e, "Öyle mi?" diye kekeledi. "Aha elbette tüm yol boyunca neye benzediğinizi düşünmüştüm." diye haykırdı küçük kız. "Artık öğrendiğime göre böyle göründüğünüz için çok mutluyum." Timothy tam o sırada yanlarına gelince Nancy rahatladı. Pollyanna'nın söyledikleri kafasını öyle karıştırmıştı ki. Bu Timothy dedi Nancy. Bavulunuz var mı? Pollyanna yepyeni bir sandığım var dedi. Kadınlar yardım derneği aldı. Aslında kırmızı hal halı almak istiyorlardı ama benim için bir fedakarlık yaptılar. Bu sandıkla kaç metre kırmızı halı alınır bilmiyorum. Ama sonuçta biraz alınıyor olmalı. Çantama da bir çek koydular ve size vermemi sıkıca tembihlediler. Buraya kadar çok tatlı bir çiftle birlikte seyahat ettik. Keşke siz de onları tanısaydınız. İşte buyurun. Taşıdığı çantadan bir çek çıkardı. Nancy derin bir nefes aldı. Bir açıklama yapılması gerektiğini hissediyordu. Umut'la Timothy'ye baktı ama Timothy başını hemen başka tarafa çeviriverdi. En sonunda Pollyanna'nın sandığı arabanın arkasına atarak en sonunda Pollyanna'nın sandığını arabanın arkasına atarak yola çıktılar. Ve küçük kız Timothy ile Nancy'nin arasına sıkışıverdi. Onlarla tanıştığı andan beri bir saniye bile susmamıştı. Ah ne harika değil mi? Çok uzak mı? Umarım uzaktır yolculuk yapmaya bayılırım diye iç geçirdi Pollyanna tekerlekler dönmeye başladığında. Elbette uzak değilse de üzülmem çünkü oraya mümkün olduğunca çabuk varmayı da istiyorum. Ne güzel bir cadde, güzel olacağını biliyordum. Babam demişti ki, birdenbire susan Pollyanna'nın dudaklarından ufak bir hıçkırık yükseldi. Dudakları titreyen küçük kızın gözleri bir anda yaşlarla doldu. Ama bir saniye içinde toparlandı ve cesaretle çenesini kaldırdı. Babam hepsini anlatmıştı. Hatırlıyordu. Ah size neden kırmızı giydiğimi de açıklamalıyım. Son gelen yardım sandığından hiç siyah elbise çıkmadı. Kadınlar Yardım Derneği'nin üyeleri bana siyah bir elbise almayı düşündüler. Ama hem onun yerine kırmızı bir halı almak istediklerinden hem de siyahın bana yakışmadığını düşündüklerinden bu elbiseyi giymemin daha uygun olduğunu söylediler. Pollyanna'nın soğuk soluk almak için durmasını fırsat bilen Nancy, sanırım bu sorun olmaz diye kekeledi. Böyle düşündüğünüze sevindim dedi Pollyanna nefes nefese. Elbette siyah giyerken mutlu görünmek zor olacaktı ama. Nancy şaşkınlıkla mutlu olmak mı deyiverdi. Evet, babam annemle birlikte olmak için cennete gitti. Bana bu yüzden mutlu olmam gerektiğini söylemişti. Kırmızı giysem de bunu yapmak kolay değil çünkü babamın benimle olması gerektiği düşüncesini kafamdan atmakta zorlanıyorum. O anneme kavuştu. Ama benim burada Kadınlar Yardım Derneği'nden başka kimsem kalmadı. Fakat eminim bu şimdi çok daha kolay olacak. Çünkü artık siz varsanız Poli teyze. Yanınızda olduğum için çok mutluyum. Nancy duyduğu son cümle yüzünden dehşete düşmüştü. Ah hayatım büyük bir hata yapıyorsunuz. Ben Bayan Poli değilim. Ben Nancy'yim. Bayan Poli'nin yanında çalışıyorum. Evde çamaşır ve ağır ütüler dışındaki işleri yaparım. Ama poli teyze diye biri var değil mi? Hem de nasıl var diye araya girdi Timothy. Pollyanna gözle görülür biçimde rahatlamıştı. Ha tamam o zaman. Bir anlık sessizliğin ardından Pollyanna neşeyle konuşmaya devam etti. Aslında poli teyzenin gelmemesine memnunum. Sizinle tanıştığım için mutlu oldum. Şimdi onunla tanıştığım için de mutlu olacağım. Nancy kızardı. Timothy'nin dudaklarında şaşkın bir gülümseme belirdi. Pollyanna iç çekti. O benim bu hayatta sahip olduğum tek kişi ve onun varlığından bile haberim yoktu. Sonra babam ondan bahsetti. Bir tepenin üstündeki kocaman güzel bir evde yaşadığını söylediler. Bu doğru dedi Nancy. Buradan bile görünüyor. Bakın şuradaki yeşil panjurlu büyük beyaz ev. Aa ne kadar da güzel. Etrafı ağaçlar ve çimenlerle dolu. Teyzem zengin mi Nancy? Evet küçük hanım. Buna çok mutlu oldum. Zengin olmak harika bir şeydir herhalde. İnsan istediği zaman dondurma yiyebilir. Teyzem dondurma sever mi? Nancy başını iki yana salladı. Hiç sanmıyorum. En azından ben dondurma yediğini hiç görmedim. Pollyanna'nın yüzü asıldı. Buna üzüldüm. Dondurma sevmeyen birini hiç tanımamıştım. Ama buna da memnun olmak lazım. Dondurma yemezsen karnın da ağrımaz değil mi? Peki Poli teyzenin halısı var mı? Evet var. Her odada mı? Neredeyse her odada var dedi Nancy. Tavan arasındaki küçük odada halı olmadığını hatırlayınca yüzü asıldı. Ah çok sevindim diye cıvıldadı Pollyanna. Halılara bayılırım gelen yardımların arasından aldığımız iki ufacık halımız vardı. Ama birinin üzeri mürekkep lekeleriyle doluydu. Tablolara bayılırım ama hiç tablomuz yoktu. Bir kere bir tablo gelmişti ama duvara astığımız anda yere düşüp parçalandı. Ah bu ev ne kadar güzel bir ev böyle. Nancy arabayı durdurup sandığı indirmekte olan Timothy'nin kulağına ''Bana sakın bir daha istifa etmekten bahsetme Timothy'' dedi. Artık burada kalmak için üste para bile veririm. İstifa etmek mi?" dedi Timothy sırıtarak. "Beni artık buradan sürüklesen de çıkaramazsın. Bu çocuk varken film izlemekten çok daha fazla eğleneceğiz belli ki." "Eğlence mi?" dedi Nancy sertçe. "Bu zavallı çocuğun annesinin yerine koyacağı bir sığınağa ihtiyacı var. İşte o sığınak ben olacağım Timothy. Onu hiç yalnız bırakmayacağım."